Herkese hayırlı sabahlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Allah'ım iyilik, sağlık, sıhhat versin herkese. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben yine mutfaktayım. Sabah kalktım, kahvaltı hazırlığına başladım. Ülkü burada, Tuana burada. Amcamın kızı gelecek. Yani e, bizim aşireti hep başıma topladım arkadaşlar. Bugün yine niye topladım? Normalde her zaman normal oturmak için e, toplanıyorduk. Şu lambaya bir basayım. Heh. Bugün hava bayağı bir bulanık. Balkon kapısını da kapattım. Ses gidiyor dışarı değil. Bayağı bir karanlık oldu. Işığı yaktım, lambayı yaktım. Arkadaşlar bugün niye toplandık? Bugün normal e, oturma günümüz değil, iş günümüz. Allah nasip ederse bir işe başladık. Ülküyle birlikte ev yemekleri yapıyor. Bunu bayağıdır bir hayal ediyorduk. E, tasarlay- tasarlıyorduk biz de. Bir fırsat mı olmadı, cesaret mi olmadı bilmiyorum. İlla bir engel çıkıyordu. Şimdi de <coughs> cesarete geldik. Zaten başka bir şeyimiz yok. Evimizin üstünde, evimizin içinde bir yandan evimizin işini görüyor. Bir yandan o siparişlerimizi alıp yapıyor. Bir de birden fazla adam olunca daha kolay oluyor. Dediğim gibi amcamın kızı da gelecek. Onlar da yatıyorlar daha. Dünden geldiler. Yatıyorlar, onları uyandırmayayım dedim. Şöyle çayımı ne bir demleye durayım. Kahvaltıyı hazırlaya durayım. O zamana da onlar kalkar. <coughs> Öksürek de beni mahvetti. Yani arkadaşlar emek bizden, dualar sizden. İnşallah bir işe başladık. Hayırlısıyla, kazancıyla, iyisiyle, kötü olmasın. Başına vardık bakalım. Şimdilik de iyi gidiyor. Daha ilk siparişimizi de aldık. Ankara'dan yüz tane sipariş aldık. Onları yapalım derken köyden aldık bir yüz kadar. Şimdilik daha e, Bismillah demeden işimiz iyi gitmeye başladı çok şükür. Allah her zaman doğrunun yanındadır bence. Neyse çok konuştum. Yani bu işler görülecek arkadaşlar. Bol duanızı bekliyor, bol desteklerinizi bekliyor. Ben şu demliğimi böyle dökeyim çöpüme. Çay kaynaya dursun. Onlar kaynayana kadar da şöyle akşamdan kızlar bulaşığını yıkamışlar. Onların suyunu sızanları yerleştireyim yerine. Mutfağını toplamışlar zaten. Mutfakta bir iş yok. Kahvaltılık ne hazırlayayım diye düşündüm bir anda. Bir dolanayım bakalım. Açık mülföyümüz var. Kızım bugün pikniğe gidecekmiş arkadaşlarıyla. Akşamdan biraz milföy yaptılar. Patates koyacağım şimdi de haşlansın diye patates salatası yapacakmış. Hepsi bir, biraz bir şeyler yapacakmış. Şu çayı koyayım, patatesi yıkayayım, onu koyayım. Onlar kaynaya dursun. Onlar kaynarken de kahvaltıyı hazırlaya durayım.
O zamana da elemanlar kalkar, işimizin başına döner. Şöyle şunların bir yerlerine yerleştireyim. Ortalık karışmasın, tek tek yapayım da. Bir onu bir onu yaptık mı hep karışıyor. Hangisini yapacağımı şaşıyorum. Sığar, sığar diye düşündüm, sığmadı o da. Neyse. Şunları alalım. Şuraların tutmaması o kadar yoruyor ki insanı. Şöyle dursa rahat rahat alıp koyacağım. Bunu da şöyle koyayım. Rabiş akşamdan milföylerini yapmış. Değerli takipçilerim. Mutfağı da toplamış. Şöyle paketlemiş kendine gidecekleri bize ayırmış şöyle yemek için. Şöyle tabaklarını da hazırlamış. Piknik şeyi hazır yani. Şöyle bir araya koyayım da. Şurada dursun bunlar. Bu işte tamam. Şu kaseleri bir yerleştireyim. Bunlar niye olmadı buraya? Her zamanki olan şey olmadı. Onlar da tamam. Ben ne yapacaktım? İş çok oldu mu ben o kadar şaşırırım ki hangisinden başlayacağımı şaşarım. Kahvaltı hazırlayacaktım. Şimdi ben masamı hazırlıyor durayım. Ay şaştım vallahi. Şuradan bardaklarımı koyup.
Şöyle patateslerimi de koydum arkadaşlar. Onlar da haşlana dursun. Yıkayayım, koyayım güzelce. <coughs> Patatesleri yıkadım. Arkadaşlar haşlamalık ufak patates aldıydım pazardan. <clears throat> Ay. Onları yıkadım, suyunu da koydum, çayım da kaynadı, onu demleyeyim. Çay içen pek olmadığı için küçük çaydanlığına demledim. O da hazır, o da hazır. Şimdi yatanlar inşallah kalkar bir an önce, çünkü işe başlayacağız. Onları bir kaldırayım, çağırayım. Kahvaltımızı yapalım. Ondan sonra içli köftemizi yaparken tekrar görüşürüz inşallah.
Mualla teyzeye, Emel'e. Rendeleyecektik.
Aksaray'dan herkese selamlar, sevgiler, değerli takipçilerim.
Tamam, onu paketleriz de. İşte hani şey tanıdık olarak teslim edebiliyoruz değil mi?
Nasılsınız? İnşallah herkes iyidir. Allah'ım iyilik, sağlık, sıhhat versin. Biz gördüğünüz gibi telaştayız. Tüm sülaleyi yine başıma topladım. Niye telaştayız? Ee, yeni işimize başladık.
Hani kartla değil de.
Çok şükür. Ee, evlere yemek yapıyor. Ev yemekleri, içli köfte, çiğ köfte, mantı.
Hmm.
Ee, kim ne isterse yani onu yapıyor. O işe başladık Allah'ın izniyle. Bir sürü de hemen ilk başta sipariş aldık.
Anladım da hani üstüne şey
İçli köftenin içini ben hazırlıyorum değerli takipçilerim.
tayin diye bir şey olmadıydı da.
Soğanını doğradım, kıymasını e, kavurdum güzelce. Bolca soğan doğradım.
Hı.
Kıyma kavrulduktan sonra soğanını döktüm.
Neyse.
Şimdi bu kavruluyor. Ben bunu yaparken de
Şey bitmedi mi düğünü?
ben kıymalı içini yaparken de içli köftenin ülkü de şöyle hamurunu dışının bulgurunu hamurunu yoğurdu.
Şey, teyzem ben Canan gelecek.
İçine yumurtasını kattık. Bir tane soğan rendeledik.
He, dün geldik biz.
Ee, biraz irmik.
Hı hı, bugün de yarın da.
Biraz galeta unu. Başka ne kattıydık dışına? Baharat, salça, yumurta.
Hı hı, yumurta. O şey bayat ekmek.
Onları söyledim. Onları kattık. Ülkü onu yoğurdu.
He?
Kıyması da kavruluyor.
Yapıyor.
Yani yeni bir işe başladık arkadaşlar.
Ha, tamam. Bunu yetiştirebilirsek mantı yapacağız.
İnşallah sizlerin duasıyla,
Gelmeye çalıştım.
bizim emeğimizle, sizlerin duasıyla inşallah bu işimizde hayırlı, bereketli olur. Bol kazançlarımız olur inşallah. Dualarınızı bekliyoruz. Siparişlerinizi bekliyoruz. Aksaray çevresinde olanlar ya da Aksaray'a yakın e, yerlerde olanlara kargoyla gönderiyoruz. Bu Ankara'ya siparişimiz değil mi?
Hı hı.
İlk siparişimizi Ankara'dan aldık.
yüz tane içli köfte siparişimiz var.
Aynen. yüz tane içli köfte yapacağız bugün. Onları hazırlıyor. Hazırlık içindeyik. Hem heyecan içindeyik hem hazırlık içindeyik. Bakalım. Bugün başladık. Sonu nasıl gelir bilmiyorum. Dediğim gibi sizlerin duasıyla inşallah, bizlerin emeğiyle, sizlerin duasıyla bir şeyler yapmaya çalışacağız.
Tamam geldik anne. Benim için mi çekiliyor?
Değerli takipçilerim, içli köftelerimizi yapmaya başladık. Bir yandan yapıyor, bir yandan da denemelik kızartıyor Ülkü. Harika oldu, şahane oldu. Aksaray çevresinde sipariş vermek isteyen hemen bizi bulsun. Ve Face'ten, WhatsApp'tan sipariş alınır yani.
Kargo anlaşmamız da var.
Kargo, evet, kargoyla da gönderebiliriz. Tadı lezzeti nasıl oldu diye şöyle de Ülkü kızartıyor, bir tadına bakalım. Kendimiz beğenirsek tabii siparişlerimizde e, sipariş verenler de beğenecek. Önce bir kendimiz tadına bakıp beğenelim. Bıçağla keser içini.
Kestim bir dakika. Oh, çok sıcak.
Bıçağla kes. Bak. Gördüğünüz gibi içi, kalınlığı harika oldu, süper oldu. Lezzeti de bir ayrı süper.
Yiyenlere afiyet şifa olsun inşallah.
Evet değerli takipçilerim. İçli köftelerimizi yaptık. Nihayet milleti ayağa kaldırdım. Yani Ülkü kendi kalktı tabii, kendi işimiz olunca gayrete düştü. Herkesi kaldırdık. Bir an önce kahvaltımızı yaptık. İçli köftelerimizi yaptık, hazırladık. E, siparişe gitmeye hazır, kargoya verilmeye hazır buzluğa koyduk. E, Rabiş dediğim gibi kızım e, arkadaşlarıyla pikniğe gitti. Ülkü de alışverişe gitti. Bundan sonra da mantı yapacağız. İçli mantı, Kayseri mantısı. Onların malzemesini almaya gitti. Ben de evde kaldım. Buraları sildiler, süpürdüler yine tekrar kahvaltıdan sonra. Ben de şöyle kalanları bir topluyorum. Şeye, masamızın üstüne battıydı. Onlar neyi sileceğim şimdi? Kalan işleri toparlayacağım. Sağ solu toparlayacağım. Tekrar mantı yapmaya başlayacağız. Bu arada amcamın kızı gelecek. E, Feride arkadaşım gelecek bize yardıma. Allah razı olsun. Bir arkadaşımız daha gelecek. Malzemesini de alsın gelsin. Mantıya başlayacağız. O da sipariş. E, ikisi bir de uzamasın diye, videolar uzamasın diye parça parça çektim. İnşallah beğenirsiniz. İnşallah bizi yalnız bırakmazsınız. Dediğim gibi sizlerin duası, bizlerin emeği, inşallah bir yerlere varacağız. Başka başka videolarda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoş